Değerli izleyenler, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında yirmi dördüncü gündeyiz. Maalesef gece gündüz demeden İsrail Gazze'yi bombalamayı sürdürüyor. Şöyle ki kara birlikleri de özellikle sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kara birlikleri ile ilgili de şimdi tüm detayları konuşacağız. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor İsmail Şahin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar Arzu Hanım.
Şimdi bir sürecin başından beri kara harekatı olacak mı olmayacak mı? İsrail askerleri, kara birlikleri e, Gazze'ye girecek mi? Onu konuşurken önemli gelişmeler yaşanıyor. Öyle ki e, ikinci aşamaya artık girilmiş görülüyor. Kara birlikleri de Gazze sınırını geçti. Bundan sonra neler yaşanabilir? İsrail Gazze'nin en azından kuzeyini işgal etmeye mi çalışacak? Neler söylersiniz?
yirmi dört günlük sürece baktığımızda şimdiye kadar İsrail'e yönelik çok ciddi bir diplomatik baskının yapılamadığını, İsrail'in sivilleri ve sivil yerleşim yerlerini, sivil altyapıları bombalamaktan, buralarda tahribatlar yapmaktan geri durmadığını ve duracak gibi de görünmediğini söyleyebiliriz. Kara harekatını şimdiye kadar ertelemesinin nedenlerinden birisi işte ağır bombardımanlarla kara harekatını kolaylaştırmaktı. Şimdi buna doğru yavaş yavaş ikinci aşamaya geçtiğini söyleyebiliriz. Bu noktadan sonra Filistin'e yönelik yapılan katliamların ve şiddetin tonu daha da artacaktır. Zira uluslararası güçleri dikkate aldığımızda gerek Avrupa Birliği içerisinden gerek Amerika Birleşik Devletleri tarafından İsrail'e kara harekatını yapması konusunda ciddi bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hem Birleşmiş Milletler nezdinde yapılan görüşmelere odaklandığımızda hem e, uluslararası kamuoyunu etkileyen açıklamalara e, baktığımızda e, ateşkesten uzak, sadece e, Filistinlilere yönelik e, kısmi yardımları e, göndermeyi amaç edinen bir tutumla karşı karşıyayız. E, dolayısıyla e, şu an itibariyle e, Türkiye dışındaki e, birçok e, ülkenin temel derdi e, İsrail'de ateşkes sağlamak değil, e, sivillere olabildiğince yardım götürmek. E, fakat e, bu çok mantıksız bir durum. E, ağır bombardımanlar altında e, kadınlar, çocuklar, yaşlılar e, kitleler halinde ölürken buraya e, karınca misali e, yardım götürmenin hiçbir tedavi edici yolu olmayacaktır. Sadece e, amiyane tabirle dostlar alışverişte görsün hesabıyla uluslararası güçlerin bir tutum takındığını görüyoruz. Eğer e, İsrail'e yönelik diplomatik baskı ağırlaştırılmazsa, e, bölge ülkeleri bir araya gelip İsrail'i sert bir şekilde uyar, uyarlamaz ve İsrail'e İsrail'e karşı caydırıcı bir güç, caydırıcı bir dil ortaya koymazlarsa e, bu Gazze'de e, görünenlerin daha da ağır bir şekilde e, insanlığın karşısına çıkacağı e, şimdiden bellidir. O yüzden e, Arap ülkeleri, e, Müslüman ülkeler e, hızlı bir şekilde örgütlenip uluslar, uluslararası toplumu harekete geçirmeli ve e, İsrail'i e, ciddi anlamda sadece kınama değil, sadece protesto değil, sadece kuru tehditle değil, tüm diplomatik e, araçları devreye sokarak e, İsrail'e caydırıcı bir güç e, sunmaları gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.